Evet. Babayla kız yükseldiler. Beşo'yla kızı. Var ya, sizden üstün kuş bulmadım. Hiç bulamadım. Maşallahınız var. Vallahi her gelen takla açmıyor, damlara konuyor ya. Siz dama da konsanız, damlara da konsanız, baba kız gerçekten hakkını veriyorsunuz. Arkadaşlar bu yüksekçi kuşlarım bayağı yükseliyorlar. Ama şimdi istemiyorum yükselsin. Yükseltmek istesem yükseltirim ama istemiyorum. Niye istemiyorum? Bulut var. Bulutların arasında kayboluyorlar. İki tane kuşum gitti, kayboldu öyle. Normalde bu havalarda uçurmamam lazım iken ama uçurdum. Niçin? Sizler için riske giriyorum. Lütfen siz de, aha bir kaçak geldi. Abi kaçak mı benim Beşo'nun oğlu mu? Ama Beşo'nun kızıymış. Allah Allah. Kaçak diye sandım ha. Gerçekten. Yukarıda da martı var. Aferin size.
Başım döndü gerçekten. Ben yine şu tarafa çıkayım da buradan çekeyim. Vallahi yükseldiler ha. Oo. O Beşo'nun kızı yükseldi. Prenses. Şakira yükseldi, Şakira. Şakira çok yükseliyor arkadaşlar. Babası da yükseliyor ama babası üç yaşında falandır. Ama kızı daha bir yaşında. Yorulma nedir maşallah bilmiyor. Maşallah benim kuşuma. Oh. Görüyorsunuz oyun kuşlarım hepsi buraya kondu. Kaliteli diye getiriyorum. Maalesef husrana uğratıyorlar beni. Evet bak. Benim bir tane erkek vardı, inmiyordu. Şu var ya şu. Ee, şu. Onu da alıştırdılar. Bak şu aşağıdaki. Bak en aşağıda. Aha. Şakira da indi. Beşo da indi. E, tamam. Ekip tamam oldu. Size yem vereyim.